Beni bir dinle.
Söyle lan.
Ay, dinleyecek misin? Yoksa konuşayım, konuşmayayım mı?
Heh, konuş. Konuş.
Bak ben G G yazıp çıktım, tamam mı ekrandan?
Ha.
Ondan sonra eee Ata da çıkmıştı.
Ee, ha.
Eee Dead Walker. Ondan sonra bir şey yazmış işte, s- e, yazdılar dediler biri orada bana.
Ha. Ha.
Sonra öyle işte. Yukarı çık zaten oğlum.
Ha.
Genelde yukarı çık göreceksin zaten.
Bak kardeşim bak. Sanaldasın. Discord'dan ne bileyim Skype'dan oradan yanlış anlaşılmanı sikerim senin.
Oğlum yanlış anlaşılma olmuş. Bak tamam.
Tamam mı? Önce bir terbiyeni takın.
Bak ben sana küfür etmiyorum bak.
Ee, küfür etmiyorsun. Doğru diyorsun kardeşim.
Bak özür diliyorum.
Dileyeceksin tabii. İtaat edeceksin oğlum, hayırdır?
Hayırdır la, sana mı itaat edeceğim? Bak senden bak adam gibi seninle konuşmaya çalışıyorum.
Elimi öpeceksin elimi. He.
Dinlemiyorsun hala.
He konuş konuş.
Sinirimi bozma benim.
Ne yapacaksın? Sinirin bozulsa ne olacak?
Ya bir siktir git ya.
Bozulsana bir Allah aşkına bozul.
Ya senden adam gibi özür diliyorum.
Dileyeceksin tabii.
E, tamam diliyorum zaten. Bir sakin ol.
E, yaşın kaç senin?
Hala yaşın kaç diyorsun ya? on altı mı on beş mi ne bileyim ben. Senin kaç?
Ne zaman sıçtıklarını da bilmiyorum oğlum. on sekiz yaşındayım ben. Senin amına korum.
Tamam özür diliyorum senden.
Tamam mı? Önce bir büyüklerinle konuşmayı öğren. Ondan sonra karşında kim onu öğren. Sonra bak sana şunu önereceğim. Bir daha, bir daha ne bileyim LoL'den, Discord'dan, oradan buradan sövmeyle bu işler olmuyor. Eğer götün yiyorsa yarın gelirsin Tutluk metrosuna. Ben Hacı Kadın'da oturuyorum.
Oğlum bak beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle. Dinlemiyorsun.
Yo bak dinliyorum ben seni.
Şşş. Hop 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 beni dinleyin lan. Şşş.
Ha.
Ben
Oğlum çocuk gelmiş burada senden özür diliyor. Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum? Harbi bak beni Türkiye'ye getirtmeyin, sikerim belanızı.
oğlum senden özür diliyorum. Bir dakika Mert abi. Tamam sen bir mutele kendini.
Amına koyayım harbi ne biçim sinirlendim.
Mutele mutele.
Bir de Emre de zaten mutelemiş beni, harbi kafayı yiyordum.
Mutele bir- hadi.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen bizim Zeus'la?
Emre bir mutele şunu ya. Ata bir muteleyin abi.
Tamam kanka.
İlk başta, ilk başta, bak ilk başta.
Bak. Bak cidden. Ve bir dakika özür dileyeyim mi? Bir daha özür dileyeyim.
Ha.
Cidden özür dilerim bak. İlk başta cidden bir bak. Var mı genelde? Şu an çıkıyorum bir dakika. Genelde yoksa bile biz konuşuyorduk.
Hı.
Orada bak arada bir birisi eee, neydi? Birisi s- şey demişti. İşte eee, nerede? Ha bak.
Bak, bak, bak ben sana ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Bak bak İvi İvi. İvi şey yap demiş. Ee, oç diyorlar falan demiş. Sonra o yan, ben onu yanlış anladım o yüzden. Burada değil.
Bak kardeş, ilk başta, ilk başta ya tamam bak ilk başta sen yanlış anlama da olsa bu senin küfür etmeni gerektiren bir şey değil.
Özür dilerim senden.
Tamam mı?
Abi si- bak diyorum işte bak siz etmişsiniz diyorum.
Bu bir.
Ben etmişim.
Hayır. Sen işte öyle dediler ama etmemişsin.
Heh, tamam mı?
Ya ne oluyor beyler? Beni duymuyorlar şu anda, ben kayıt altındayım.
Bak ben sana diyorum ki yanlış anlaşılma olsa bile bu senin küfür et, bu sana küfür etme özgürlüğünü vermez.
Tamam. Anladım anladım.
Bu bir. İkincisi, ben de sinirliyim. Sinirlendiğimden dolayı sana böyle konuştum.
Ben de sinirliydim. Şimdi anladım abi. Anlattılar.
Ha. Bir daha dikkat et. Lütfen.
Tamam. Sıkıntı yok zaten.
Ha.
Ben senden tekrar özür dilerim.
Ha. Hadi iyi akşamlar.
Tamam.
Neyse hadi iyi akşamlar.
Tamam, herkesin
Sakin.
Bir gelsene bir şey eee Arofle.
mutesini açabilirim.
Özele bir gel.
Ya İbi. Ananı sikeyim İbi. Orospu çocuk. Atın şeye bak ya.
Hadi hadi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Gülmeyebilirim, gülmeyebilirim ananı sikeyim. <clears throat> Haykırdım amına.
Hadi beyler kanala. İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar beyler. Görüşürüz.
Orospu çocuklarına bak.
Bu neyin abi? Bu ne bu ne?
<laughs> Bu ne abi? Lan Mal Emre sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum ben özür dilemeye girdim zaten.
La Arofle iki dakika sal da Mert abi konuşsun.
Mert abi sikecekti belasını, sustu konuşamadı zaten.
Harbi ya.
Ya oğlum orada ben bu, bu tesi açıyorum, biri muteliyor Mert abi.
Harbi ya, açıldı geri kapandı, anlamadım onu.
Neyse sıkıntı yok.
Keşke kavga ilerleseydi.
İyisin bu arada. Ben bilerek ilerletmedim çünkü büyükmüş amık. Sonradan anladım.
Elimi öpeceksin diyor ya. Yok bir de yalasın amına.
on sekiz dedi.
T K, T K'ye kavga etmeyin.
Mert abi aa geldi reis, geldi reis.
Alo.
Oğlum. Oğlum bu Alfi'nin bak ben harbi anasını sikerim.
Ama Mert abi geldi, Türkiye'ye gelir falan diyor çocuk.
Bacısını da sikerim bak.
Ama Mert abi harbiden sinirlendi ha. Cidden yani.
Harbi harbi.
Oğlum ben ben bak öyle şeylere ben pis sinirlenirim. Bak bizim Zeus hele Zeus sana da sinirlendim. Senin özür dilemene bile sinirlendim.
Hayır
Böyle bir
Abi sen niye
oğlum.
orospu çocuğuna böyle böyle bir böyle böyle bir
özür diliyorsun ya? Sen, sen atar yapacaksın oğlum.
Oğlum gerek yok ya.
orospu çocuğuna özür dileyeni var ya.
Olay çıkarmaya gerek yok. Çünkü şey Punisher'lar falan vardı.
Oğlum harbi Türkiye harbi Türkiye'ye gelirim bak ben.
Oğlum
Oğlum Punisher'ın arkadaş değil ki bu. Anzebel'in arkadaşı ama.
hayır oğlum fark etmez.
Beyler bence ben Alev'in şeyini atayım.
Anzebel de benim arkadaşım. O yüzden gerek yoktu.
Hepsi, hepsi beni siksin amına koyayım Zeus yok.
Oğlum bak öyle böyle yok
Ya vallahi oğlum
A-
tabii ki de şey
oğlum.
arada biri dedi lan. Vallahi arada biri.
lan bir de çocuğun göte gel amına koyayım. Yok tabii ki de özür dileyeceksin falan filan yapınca. Oğlum bak ben muteli olduğumu ben ben muteli olduğumu görmedim.
E, elimi öp diyor la, elimi öp diyor.
Ben bir saattir bağırıyordum, sonradan muteli olduğumu gördüm. Ben kafayı yiyordum. Emre'yi WhatsApp'tan aradım, dedim çabuk o mutemi kaldır dedim. Çabuk dedim.
İşte Olimpat.
Ne gelmiş benim WhatsApp'tan arıyor. Yok.
Abi var ya şu an Olimpats'ın bağları bin kat daha güçlendi abi.
Hayır.
Harbi ya.
Oğlum ben diyorum Alevi şeyini atayım.
Oğlum ben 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 ne biçim sinirlendim var ya.
Tamam bak böyle tamam bak. Bak şöyle
Hepsi bana şey yapsın.
O Alfi'nin ben harbi anasını sikerim bak.
bir dakika bir bir dakika bir sus bir, bir sus.
Anzebel de git abinin ağzını tut diyor.
Orada orada ne oldu biliyor musun? Hani ben bir ara ben bir ara şey Alf'i özele çektim ya.
Konuşsun ne yapayım?
Dedim ki bizim şu babanın aşağısında Dutluk diye bir mahalle var. Bu da dedi ki Dutluk metrosuna falan gelsin dedi özeldeyken biz Alfi'yle. Ben dedim ki Dutluk'ta mı oturuyorsun dedim. Ondan sonra Dutluk'un biraz üstüne dedi Mamaklı mısın dedim. Dutluk'un üstünde diyorum ne anlıyorsun dedi. Ben de hayırdır falan dedim. Ondan sonra şey tamam dedi kusura bakma dedi biraz sinir dedi. Ben de çektim yeri buraya. Sen orada geri atar yapacaktın oğlum ona.
Hayır oğlum.
Oğlum bu Alfi kim lan?
Gerek yok.
La geri çağırak mı lan?
Yo, oğlum vallahi
Geri çağırıp
Oğlum sen
Türkiye'ye gelip
sikelim.
bunu atar yapacaktın.
gebertiririm oğlum.
Senden önce ben giderdim. Aşağı şeyde oturuyor amına koyayım mahallede.
Mert abi zaten Mert abi uçakla iki dakika.
Bizim mahallede mi oturuyor lan? Harbi. Oğlum bak Türkiye, Türkiye geldiğimde harbi sikerim oğlum bu çocuğun belasını.
Bak var ya bir bilete bakar ha. Bir T H Y biletine bakar amına koyayım.
Hadi ya şu herkese yetkileri vereyim de şu öz, geneli bir temizleyin onu.
Hayır la temizlemeyek oğlum.
Hayır. <laughs> Temizlemeyin oğlum.
Temizlemeyin oğlum. Dışarıdan gelenler görsün bizi.
Oğlum bir dakika ama söz ama olay olay şu anda neydi ben onu anlamadım.
Olimpos üçüncü savaşı. Hayır oğlum bak aynen benim.
Ya Bo Bora'yla İbi gittiler bunlara sövdüler tamam mı?
Hayır hayır. Hayır oğlum bak. Ben G G yazıp çıktım. Ondan sonra şey oldu. İvi oradaydı değil mi? İvi sen oradaydın.
Ha.
Sonra orada sen yazmışsın. Ben onlar yazdı sandım.
Ne yazmışım ben?
Sen işte sen mi küfretmiştin? Bir şey olmuştu.
Ben analarına küfür etmedim de ben şey dedim. Gidin amık fakirleri gidin
Mal küfür ettin ya orospu çocukları ya.
Hayır bak hayır hayır Zeus şey anlamış.
böyle Fortnite oynayın falan.
Onların ettiğini sanmış. O da onlara etmiş.
Ya amına koyayım bu
Orası.
Keşke devam ettirseydim ya.
küfürden bu kadar şey olacaklarsa.
Harbiden devam ettirseydim keşke.
Oğlum harbi
Ha, Mert abi Mert abi de bir
Ettirecek miyiz?
valla valla
hype'landım var ya.
Mert abi de gaza gelip ananı sikerim lan diyesim geldi de.
valla ben oğlum oğlum ben çok sinirlendim lan.
Oğlum Mert abi geldi çocuk konuşamadı lan.
Oğlum biz Anzebel'le Anzebel'le çıldırıyoruz şu an.
Ee ben gelince ben gelince çocuk bir sustu bir anda.
Dili tutuldu, dili tutuldu.
Beni, beni Türkiye'ye getirtmeyin dedim ama oradan sonra sustu.
Hepsini kaydettim bu arada. İzleyeceğiz akşam.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Evet.
Harbi mi lan? Ben orada Ezreal'la sohbet ediyordum artık.
<laughs>
<laughs> Ezreal hangisiydi lan?
Oğlum üstüm başım ter oldu lan sinirden.
Şu bilmiyorum o malın bir ama.
Oğlum bu Alfie hangisiydi lan? Kim oynuyordu?
Ha W S mi ne? Bu muydu?
Beyler Anzebel demiş ki
Ha oydu herhalde.
bir V S daha dedim boşalttılar diyor.
Ne diyorlar? Ne diyor?
Anzebel de, Anzebel diyor ki ben bir V S daha dedim abi ama boşalttılar.
Ha.
Yok be oğlum aldılar işte iki sıfır.
Abi harbi ne bir... Lan çocuğun öyle... Lan ben öyle hayatımda öyle bir şey görmedim lan.
<laughs>
Lan Zeus bak güzelce gelmiş diyor ki tamam özür dilerim diyor. Tabii ki dileyeceksin diyor.
Zeus'un yerine ben olacaktım ki var ya ananı sikeyim şimdi çık derdim lan.
Oğlum Zeus... O,
Şimdi
Ya Arof'la o zaman
o,
çık derdim şimdi çık.
niye bir şey demedin?
o, Zeus'un yerinde ben olacaktım var ya.
Mal Zeus oğlum çünkü kavgalı.
İlk dolmuşlar, ilk dolmuşlar baba.
Mal Bora dolmuş da nereye geliyor? En az dört beş dolmuş yapması.
Harbi lan Mamak tamire.
Arif'le kafanı sikeyim.
Oğlum ben direkt araba kaçırırdım lan. O sinirden.
Mama Mamak Ankara'nın bir ucunda, Eryaman Ankara'nın bir ucunda.
Oğlum harbi ben o çocuğu var ya sikerim oğlum.
İtaat edeceksin falan diyor bir de orospu çocuğuna bak.
Oğlum ben ben ne biçim sinirlendim lan.
İtaat edeceksin ya elimi öp diyor gerizekalı.
Oğlum bir şey diyeyim ben en başta troll sandım.
Oğlum onları ben duyduktan sonra ben koptum. Emre'yi direkt WhatsApp'tan aradım.
Oğlum ben, ben ilk onları dediğinde ben de bir atarlandım ilk de. Sonra neyse sikerim dedim. Bir şey olmaz dedim
Ya
Ben anladım orada.
de.
mal Arof'la ya.
Anladım abi.
Orada orada Zeus şey oldu.
Mal mal mal.
Sana mı itaat edeceğim falan oldu.
Senden biz mi kavga edelim?
Ama sen o atacaktın muteni hayırdır falan diyecektin ama. Oldu.
Oğlum teke teke Mert abime de WhatsApp'ta dedim teke teke karışma dedim.
Ne karışma?
Yo ben ben oğlum ben orada kafayı yiyordum dedim, o muteyi çabuk aç dedim.
Aha Mert abi, aha Mert abi bak yalansa bak Mert abi yalansa yalan desin.
Ben harbi kafayı yiyordum lan.
Demedi, dedim mi demedim mi Mert abi doğru söylüyorsun şunu.
Ne?
Ben sana dedim teke teke karışılmaz dedim mi demedim mi?
Öyle dedi ama ben ben dedim oğlum bak çabuk açacaksın dedim. Ben kafayı yiyordum la. Oğlum o çocuğu öyle duyunca ben harbi kafayı yiyordum.
Mert deseydin la.
Geçen ben dedim ya, geçen ben dedim ya Damla için kavga edecektim. Orada da bizim arkadaşlar gelecekti dedim gelmeyin dedim. Allah'tan kavga çıkmadı sonra.
Neyse kardeşim olumlu yönden bakalım. Sunucudaki adam sayısı arttı.
Mal gittiler geldi.
Yok lan.
Adam değiller ki artsın.
Blue Blue S mi ne o geldi.
Yok la bir Alp'in.
Orospu çocuğu sayısı arttı.
Blue Fortnite oynamaya başlamış lan.
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar sinirlenmedim lan.
Oğlum bir ara bir ara bir ara bir Bora yoktu ya çağırdı. Orada Mert abi bir geldi çağırdı bir komiklik yaptı çıldırdık herkes.
Bir de bir de Zeus gelmeden önce şey diyorlar. Nasıl gelemiyor, korkuyor falan yapıyorlar.
Harbi aynen. Ben zaten bir ara girdim, Emre ben geri attı. Çocuk şöyle Zeus'u getirin lan bana, Zeus'u getirin.
<laughs>
Oğlum ben ben çok sinirlendim lan.
No life orospu çocuğu.
Yemin ederim.
on sekiz yaşına gelmiş daha LoL oynuyor.
Var ya. Oğlum oğlum ben Türkiye'de olsam var ya. Oğlum o çocuğu ben şimdiye bulup dövdüydüm.
O çocukla o çocukla ben kavga edecektim var ya orospu çocuğu.
Onlar için genele bunu atıyorum abi.
Oğlum etseydiniz.
Onlar için genele bunu atıyorum.
O çocukla var ya Bora'nın yerinde ben olacaktım. O çocukla ben tartışacaktım. Bu kadar bana sövecekti.
Etseydiniz oğlum.
Bu kadar lafı bana edecekti. Şimdi kalkar giderdim.
Oğlum işte ben işte ben muteliydim ben, yoksa şimdiye var ya. Oğlum ben ne biçim sinirlendim oğlum.
Mert abi sen kaç yaşındasın da?
on sekiz.
on dokuz. on dokuz değil mi oğlum?
on dokuzuma daha yarım sene var oğlum. Ya beş ay var.
Genele bakınsana. Onlar için bunu attım abi.
beş ay değil, dört ay kaldı. dört ay kaldı.
Siz aynısınız la o çocukla. Sen alırsın ama onu.
Ya oğlum o kim amına koyayım ya tuttuk bebes. Ağaçların arasında büyümüş oğlum. Ama tuttuk.
Oğlum ben harbi sikerdim çocuğu.
Oğlum ciddiyim.
Bak ben o sinirle var ya gerçekten sikerdim oğlum.
Tutluk. Tutluk öyle oğlum. Tutluk ağaç, ağaçlıkların olduğu bir yer ağaç hemen aşağıda kal.
Niye siliyorsunuz oğlum No Life'ı?
Bizim halam gelin şu aşağıdan yürü orada.
Mal sen yapmış gibi oluyor. O yüzden sildim.
Oğlum harbi sinirlendim lan.
He.
Ya Mert abi deseydin la.
<laughs>
Oğlum muteliydim harbi harbi çok ben pis sinirlendim daha dedim.
La Mert abi konuştu zaten çocuğun dili tutuldu.
Böyle atarlı atarlı konuş.
Mert abi bana, bana telefonda diyor ki aç şu mutemi aç diyor, o Alf'in anasını sikeceğim aç şu mutemi ya.
Harbi.
Da hiç konuşamadı ki Mert abi konuşunca zaten. Çocuk. Kelime edemedi.
Oğlum çocuğu bir cümleyle susturdum la.
Ya oğlum keşke devam etseydi ya.
Ama on sekiz yaşında falan değil o yalandır ya.
Oğlum bir de şey ya. Evde annem falan var duydu herhalde ya.
Bora, Bora bastıracaktı devam ederdi.
Lan bir de hani şimdi Zeus'un yaptığı da hani adam akıllı bir şey.
<laughs>
Adam gelmiş özür diliyor la.
La özür dileyen kaç insan kaldı oğlum burada?
Adam aldı oğlum. Ben hayır ilk başta ben de bir atarlandım.
Şimdi doğruya doğru siz bana bana laf edeceğiniz de şimdi ben olsam özür dilerim ama.
He?
Sen sen dilemezsin, ben dilerim işte. Ben olay çıksın istemiyorum.
Aynen.
Bir de şey Punisher falan Anzebel arkadaşımız, o yüzden de şey yaptım biraz.
Ya ben baktım Zeus özür diliyor, iyi tamam dedim. Hani belki bir şey olmuştur. Zeus harbiden özür diliyor. Tamam dedim.
Ya başım ağrıdı yemin ederim başım
Lan lan lan
Dediğim gibi oldu lan.
ağrıdı ya. Tamam sus.
Arada arada lazım
çocuk benim benim, benim de ağrıdı.
Susun ya susun başım ağrıdı.
Benim benim de başım ağrıdı
Arada lazım arada.
Adam özürden de anlamıyor ki amına koyayım.
sinirden. Orospu çocuğu ya. <laughs> Harbi sinirlendim ya. Oğlum
Ya geri
Salamlar,
oğlum o, o küfüre
çağır şunları ya sikerim.
salamlar sövmek de olmaz öyle.
o, o küfüre niye o kadar sinirlendi bu bebe?
Bebe çünkü.
Vallahi orada bilerek
La geri çağır şunları ya.
Aramızda biz biz aramızda o kadar küfür ediyoruz birbirimize, hiçbir şey olmuyor.
orada bilerek bak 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 daha demin onu yaptım işte.
O da ediyordur ki. Şey o da yaşına güvenmiştir.
Daha demin onu yaptım işte. Bilerek bilerek şey bilerek işte bir yerde evi hatırlıyorum bilmiyorum. Evin anasına sövdüm.
Kim sövdü lan?
Kusmuklu kusmuklu falan şey yaptın ya, ben orada senin annene kaydım.
Harbi ya. Orada ben
Öyle mi?
Aynen. Orospu çocuğu gibi falan dedim, herkes çıldırdı.
Ha aynen.
biz bir şey demiyoruz oğlum.
Bilerek orada senin annene kaydım direkt doğru şey olsun diye, aramızda bir troll olduğunu anlasınlar diye.
Deadwalker her gün bana kayıyor. Ben de ona.
Vallahi şimdi gene kayacağız mesela bir.
Oğlum ben yemin ederim çoktandır bu kadar sinirlenmedim lan.
Dolayısıyla bana da geliyor.
Çoktandır bu kadar sinirlenmedim lan.
Lan keşke şey yapsaydık lan. Ata sesleşme programına hepsinin anasını siksek.
Ya harbi ya. Ya üf.
Aa, lan niye düşünemedik ya?
Abi orada aklıma hiçbir şey gelmedi ya.
O anlık ger o an gerginlikle oğlum neyi düşünüyorsun?
Terledim ben amına koyayım Zeus'la ikisi konuşurken.
Oğlum ben, ben var ya ter, ters su altında kaldım ya.
Oğlum ben orada Mert abinin mutesini açtım. Daha konuşun değil.
Mert abi sen ne yapacaktın biliyor musun? Artistik olsun diye şey elektro, elektronik sigarayı içecektin, öyle konuşacaktın.
Ya mal mısın Arif ya?
Bak,
Ciddiyim oğlum. Godfather gibi olmuş. Şunu açıp konuşuyor.
<laughs>
O fırlatıyor bu da elektronik sigara. Mert abim iyi sinirlenmiş ama ha. Telefona falan aç muhtem anasını sikeceğim falan.
Ben harbi acayip ben kafayı yedim oğlum o çocuğu öyle duyunca var ya kafayı yedim lan.
Ya Mert abi ilk defa bu kadar sinirliyken gördüm bu arada.
ben de.
Lan olacak bir daha yaparız la.
Abi, Mert abi, Mert abi harbiden kavga çıksaydı ilk uçakla gelir miydin lan?
Oğlum var ya anasını bile sikerdim o çocuğun.
Gelir miydin?
Anasını, bacısını.
Gelir miydin?
Oğlum dalgayı yaz yaza ya- yani hani yazın yazına doğru.
Gelmezdin ama gelmezdin oğlum bir.
Anladın? <laughs> Yaz tatiline doğru.
Ne yapacaksın? Rayman, Rayman far- şey mi yapacak ama? Neydi lan çocuğun adı?
Neyse kaydı kapatıyorum hadi. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kayıt hala mı açık?
<laughs> Hala kaydediyor ya.
O Alfi var ya Alfi, onun da anası.
Hala mı?
T K çağırak istiyorsan T K. T K çağırayım istiyorsan bekle lan, çağırmazsam şerefsizim.
Çağır la, çağır la. Çağır.
Burada mı lan hala? Açık mı lan o çocuk hala?
Aa yazıyorum dur.
Çağır bakayım.
Anne, T K olmaz annene sövüyor gel.
<laughs>
Annene kayıyor.
Keşke T K ile kavga etselerdi lan. Acaba nasıl olur?
Ben de aynısını.
Bak bak T K yazarım. Bak T K iyi düşün. Bak yazdım, hazırda bekliyor.
Düşünsene T K sinirleniyor falan. Orospu çocuğu siktir git falan diyor.
T K enter'ıma basar. T K enter'ıma bakar.
Ya vallahi yürü git, sen zaten onları tutuyorsun.
De lan de ne olacak?
E he am he onları tutuyorum.
Lan yürü git, genelde random atıp durmuşsun ama.
Ya oğlum biz orada Anzabel'le çıldırıyorduk biz orada.
Harbiden. Anzebel mal. <laughs>
Neyse.
Ha, şurada yazmaya başlamış. Metro.
Gençler ben şey yapmaya başlayacağım ya. Belki.
Zeus sen yaşını mı unuttun lan?
Ee, Airsoft var ya.
Hayır oğlum. Orada ben de sinirlendim çünkü.
Ne Mert abi?
Ha?
Mert abi ne?
Orada ben bir duraksadım lan.
Airsoft.
Biri, biri
Airsoft ne
Fark ettiniz mi?
yaşını
olduğunu biliyor musunuz?
Ya T K.
unuttu ama. Biri yaşını unuttu amına koyayım.
T K yüreğime indi amına koyayım. I P.
<laughs> Ben İbi'ye küfür ettiler sandım.
O ne Mert abi bilmiyorum.
Airsoft şey ya. E, paintball gibi ama şey şu oyuncak tabancalar var ya.
Oranı buranı morartıyor.
Küçük.
He şey atıyor amına. Hava.